Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajda yine karşımızdayız. Hüseyin Bey, röportajımıza tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş buldum. Sağ olun.
Sizi artık birçok etkinlikte görmekten mutlu oluyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Ben insanlara ulaşmak istediğim için, firmalara ulaşmak istediğim için etkinlikleri kaçırmıyorum. Bu durumdan da memnunum, gayet iyiyim. Sağ olun.
Harika. GDG Antalya'nın düzenlemiş olduğu DevFest'teyiz. Siz de sponsor oldunuz. Firmanızı artık herkes tanıyor. Bize kısaca bahsedin, neler yapıyorsunuz?
HC Veri Kurtarma Hizmetleri olarak Antalya'da kurumsal veya şahıslara verilerinin depolarındaki sorunlara çözüm üretiyoruz. Yani bu nedir? Hard diskler, SSD'ler, M2'ler, kurumsal firmaların storage'leri, RAID yapılı storage'leri özellikle serverlar, işte sunucular, NAS, SAS, diskler olmak üzere tüm alanda hizmet veriyoruz. Verilerini kurtarıp kendilerine teslim ediyoruz. Tabii KVKK'yı unutmama kaydıyla çok önemli bir konu. Bu şekilde hizmetlerimizi sunuyoruz.
Harika. GDG Antalya'nın dediğim gibi DevFest etkinliğindeyiz. Etkinlikle ilgili düşüncelerinizi alalım. İlk defa katılıyorsun sanırım.
Evet, GDG'ye ilk defa katılıyorum. Gençlerin yoğunlukta olduğu bir etkinlik. Çok memnun oldum. Özellikle de zaten etkinliği düzenleyen Beyza Hanım'la da görüştüm. Hani kimler katılıyor diye. Öncelikle gençlerden, öğrencilerden olduğunu bahsetti. Tabii ki ben de öğrenci dostu olduğum için, bilgilendirmekten memnuniyet duyduğum için katıldım. Tercih ettim. Çok teşekkür ederim.
Biz de röportaja katılımımızdan ve etkinliğe katılımımızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bana zaman ayırdığınız için çok saygılarımı sunuyorum.
Biz de. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.